Pardus Portföy'den herkese günaydın. Bugün Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş buldum Sena. Sen nasılsın? <laughs> Bugün daha iyiyiz değil mi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Sabah %7, %8'ler.
Çok iyiyiz Mustafa Bey bugün. Evet, oldukça bizim motivasyonumuzu yükseltti artık. Yani son zamanlardaki bu düşüşlere, negatif ayrışmalara. Bugün çok iyi başladık aslında. Hemen o zaman oralara gelelim. Şimdi Trump gün geçmiyor ki devam etmesin bombalarını patlatmaya. Çin uyguladığı gümrük tarifelerini %125'e çıkardı. Misilleme yapmayan ülkelere gümrük vergisini 90 gün durdurduğunu açıkladı. Şimdi yurt dışına bakıyoruz, orada bir rally edası var. Daha sonrasında bizim piyasamızda da dün oldu. Dün New York akşam seansında da biz bunun yansımalarını bugün pozitif bir açılış olacağını öngörebiliyorduk aslında Mustafa Bey. Çok kısa bunu değerlendirelim istiyorum.
Ya şeyden işte bu tarifi açık arttırmasından sonra işte Çin'den de geldi böyle %100'lük falan bir tarifi. Piyasalar yine bir aşağıya döndü. Ama ikinci dipi görmedik. Yani S&P bir önceki görmüş olduğu dibin üstünde bir yerlerde konsolide olmaya çalıştı. Aslında bu da bize fiyatları artık bütün bu konuşmaların fiyatların içinde olduğu izlenimi de verdi. Yani alıştı piyasa biraz. Hani en kötüsü bu. Tamam, o da arttırsa, bu da arttırsa daha, yani her bir arttırım olduğunda piyasalardaki düşüş aynı tepki vermiyor demek. Bunun sinyalini verdi. Bir de inanılmaz bir volatilite Sena. Yani %4,5, %5 eksiden Dow %2 artıya kafamızı çevirip bir şeye bakıyoruz, konuşuyoruz, bir çeviriyoruz 3 dakika, 3,5 dakikada eksi 1,5 ikilere. Yani hakikaten buna can dayanmaz. Çok sert hareketler gördük. Pandemiyle beraber çok en son pandemide görmüştük ama bu pandemiden daha volatil oldu. Nitekim işte önce bir haber çıktı, sonra CNBC yalanladı, sonra da bu haber doğru bir şekilde karşımıza çıktı. Yani böyle dezenformasyon, enformasyon bozukluğunu hep hissettik. Şimdi iyi diyoruz, yani bugün iyi, şahane açtı piyasalar, mutluyuz diyoruz ama yatırımcı bazında düşünmek lazım. Ya piyasalar daha da kötü olacak beklentisiyle satanlar bugün eski fiyatlarını %4, %5 üstünde almak zorunda kaldılar. Şimdi piyasada da biraz konsolide olduğunu görüyoruz. Piyasa biraz geri çekiliyor. Yani vadeli 5 açtı. %4,5'ları gördük sabah. Şimdi %2,7. Şimdi satmış yatırımcı bugün eyvah kaçırıyorum diye alırsa alır. Yani Şimdi yine tekrar geri geliyor. Yine olumsuz bir haber. Gerçekten çok zor yani dayanmak. O yüzden hani burada artık tamam bu fiyatlara biraz yansıdı deyip burada hisselere biraz tutunmak lazım artık. Ama hani ticaret savaşı riskini piyasalar bir şekilde şey yaptı. Hatırlıyorsan 14 Mart civarı bir yayın yapmıştık. Orada Nisan'ın ilk haftasında sert bir düşüş ve bir dip arayışı, oralardan da bir rally bekliyoruz demiştik. Şimdi ben bundan sonrası için bir rally beklentimi koruyorum. Yani Nisan ayı itibariyle piyasalarda bir toparlanma ralliye dönüşecek tada varabilir. Sonra artık ne olur bilmiyorum ama ilk etapta böyle gözüküyor. Yaptığımız bir senaryoya göre ki bu senaryo diğerlerinden biraz daha ayrıştı. Zamanlama olarak da ayrıştı. Valla çok zor. Yani hisselere biraz tutunmak lazım. Şey diyecektim. Yani riskler bitiyor mu? Ya bitmiyor. Riskler bitmiyor. Yani Rusya, Ukrayna tamam o biraz şey oldu. Suriye'de ciddi böyle bir çözülme oldu. Şahane inşaat, beyaz hazır çimento, çimento firmaları böyle bir 2 senelik performansını yaptı o dönem hatırlıyorsan. Ama orada bir İran var. Bak bu çok önemli bir başlık. Yani İsrail oradan İran'ı böyle dümdüz edeceğim falan tadında bir saldırı başlatırsa yine buralar yerle eksan olur. Suriye'de İsrail'le karşı karşıya kalmamız muhtemel. Oraya geldi çünkü iş. İsrail bir gitti Trump'tan icazet almaya. O orada da bir şey oldu. Çok pardon, şu sesini kapatayım. Oradan da bir hani Türkiye benim dostumdur, işte bana makul gel dediğine göre orada makul olmayan bir tutum içerisinde İsrail. Son zamanlarında en şımarık çocuğu, ortalığı karıştıran. Dolayısıyla orada bizim bir Suriye ile karşı karşıya gelme riskimiz de var. Dolayısıyla riskler bitmiyor. O yüzden ona göre biraz nakit dengesini ayarlamak gerekiyor. Yani bitti, oldu, bitti deyip buradan kredili gırtlağa kadar giren yatırımcı yine ters köşe olma ihtimali var. Vallahi temkinli olmayı elden bırakmamak lazım diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Birazdan bu tarafla ilgili de sorularım olacak size. Ama şimdi biraz yurt içinde enflasyon konuşmuştuk. Onun bir üstünden geçelim istiyorum. Çünkü merkezin güncesinden sabah bir rapor aldık. Dedi ki Merkez Bankası, Mart ayında gıda fiyatlarında yaşanan artışlarda Ramazan ayının etkili olduğunu gördük dedi. Şimdi 17 Nisan'da Merkez Bankası'nın toplantısı olacak biliyorsunuz ki. Orada ne bekliyoruz? Faiz tarafında faiz arttırımı mı bekliyoruz, indirimi mi bekliyoruz yoksa sabit mi bırakır? Biliyorsunuz ki gecelik borç verme faizi %46'ya yükseltilmiş 19 Mart sonrası olaylardan sonra. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Merkez Bank. Ahmet abi hoş geldin. <laughs> Deyip lafa gireyim. Vallahi kepçeyle alıp kaşıkla verdiler demişsin. Doğru. Böyle iğneyle böyle tırım tırım aldık. İğneyle kazıdık. Hakikaten böyle kepçeyle aldılar. Çok zor piyasa. Sıkı durmak lazım. Stoplarda gözünün yaşına bakmamak lazım. Artık hisse bazlı hareket etmek lazım. Yani burada piyasayı artık çok yakın takip etmemiz gereken bir dönem. Biraz daha yakından pozisyonlarımızı kollamamız lazım. Merkez Bankası ne yapar? Hoş geldin bu arada yine tekrar. Merkez Bankası ne yapar? Çok düşük bir enflasyon rakamı aldık. Tahminlerden çok düşük geldi. Bir sonraki enflasyon rakamı daha yüksek gelebilir. Burada işte giyimden dolayı gelmiş Ramazan etkisini göreceğiz. Biraz bu olayların etkisini göreceğiz. Sayın Fatih Karahan da zaten bir sonraki enflasyon rakamının yüksek olabileceğine dikkat çekmişti. Dolayısıyla sanki bu toplantıda yine faiz indirimini devam ettirebilir. Hani her şey yolunda, kararımda gidiyorum görüntüsünde biraz pekiştirmek için. Ama bir sonraki toplantıda pas geçebilir. Hani pas geçebileceği bir toplantıyı sanki bir sonraya bırakır gibi geliyor bana.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. O zaman biraz da yabancı işlemlerine bakalım. Selamsızlar bandosuna bakalım. Bu arada Ahmet Bey'e de selamlar diyelim.
Hiç girmeyelim o konuya.
<laughs> Selamsızlar bandosu.
<laughs> Hiç girmeyelim.
<laughs> Hisse senetleri tarafında 651,9 milyon dolarlık bir çıkış var. DİBS tarafına bakıyorum 2.38, 2.4 milyar dolarlık bir çıkış görüyoruz o tarafta. Şimdi hep dinleyicilerden şu soruları alıyorum. Hani ne vardı ki, ne satıyorlar diyorlar Mustafa Bey. <laughs> Ve sizin yorumunuzu alayım ben.
Vallahi X30 endeksine acımadılar. X30 endeksini verdiler yani. X30 endeksindeki hisselerde bu olaylarla beraber ciddi bir satış gördük. Aslında fon yöneticileriyle hani ben eski ICM tarafında yurt dışı kurumsal satış pazarlama tarafında 17 sene çalıştım. Oradaki kontaklarımız hala devam ediyor. Oralarda çalışan arkadaşlarımızla tabii ki görüşmelerimiz ve dostluğumuz devam ediyor. Konuştuğumuzda 2025 yılı Türkiye'nin yılı olacak. Çok iyi bir yıl olacak. Çok iyi bir yıl beklentisi vardı. Bu siyasi politik olaylardan dolayı biraz rafa kalkmış olsa da ilgi hala devam ediyor. Burada fon yöneticilerinin eskisi kadar sert konuşmadığını görüyoruz. Çünkü canları yanmadı, pozisyonları azdı. Türkiye'deki yatırımları oldukça düşük bir düzeydeydi. Dolayısıyla daha hafif atlatılmış bir dönemde temkinli duruşlarını sürdürmeye devam edeceklerdir. Ama burada konjektürü de iyi okumak lazım. Yani dünyada böyle bir paradigma değişimi var. Bu değişimde bizim yerimiz nerede olacak? Onunla ilgili Bir taraftan karamsar, bir taraftan da iyimser görüş var. Dolayısıyla hani piyasa olarak iyimserleri fiyatlamayı tercih edeceğiz. Yani bu piyasanın mottosudur. Sadece hisse senetleri için konuşuyorum ama hani bunu diğer şeylerden ayırarak konuşmak zorundayım çünkü. Hisse senetleri piyasasında karamsarlar haklı çıkar ama iyimserler para kazanır diye bir motto vardır. Burada iyimser tarafta kalmanın, temkinli iyimser tarafta kalmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ya dediğinize ben de katılıyorum. Bizler de bankalarla görüşüyoruz mesela. Hani oradaki beklenti neydi? Gerçekten yabancının bir ilgisinin kalmadığı yönünde oluşmuştu. Tüm piyasada bu oluşmuştu aslında ama aldığımız geri dönüşler şey oluyor. Yo, aslında hala ilgileri var. Hani yeteri kadar ilgileri sürmeye devam ediyor aslında. Hani bizim kadar olumsuz değiller. O zaman biraz altın konuşalım istiyorum Mustafa Bey. Altın tarafında önce bir değil, evet, önceki gün bir geri çekilme gördük. Realizasyon gördük bir taraftan. Sonrasında altın tarafında dün yine tepkiler tepkiler görmeye devam ediyoruz. Altın tarafında ne hedeflemeliyiz ya yatırımcılar portföylerinde altın bulundurmalı mı? Öyle ne olmalı?
Valla çok fazla risk var. Dolayısıyla güvenli liman arayışı burada devam ediyor. Faizleri düşürecek ama bir resesyon endişesi var. Bu resesyon endişesinin piyasalarda hakim olduğunu görüyoruz. O yüzden güvenli liman işte 3000'in altına sarksa da buralardan çok hızlı bir şekilde toparlanıp yeniden eski zirvelerini test eder hale geldi. Burada bizim ilk hedefimiz 3300'dü hatırlıyorsan. 3300'lere yakın bir seviyeydi. Bunu 3300'lerin üstündeydi biraz, evet. Bu JP Morgan'ın vermiş olduğu hedefle doğru orantılı. Yani bu işte bir çanak formasyonu var. Teknik analiz bakan arkadaşlar bu çanak formasyonunu katladığınız zaman 3300 seviyelerinin biraz üstüne geliyor. Daha uzun vadede 3600 bir hedefi var ons altının. Ama burada ons altına burada yüklenmek ne kadar doğru bilmiyorum. Yani piyasalarda iyimser bir hava estiğinde düzeltmeler de burada sert olur. Ama portföylerde olması lazım diye düşünüyorum. Hani burada dövizde kaldığınız zaman aslında, pardon altında kaldığınız zaman aslında döviz de almış oluyorsunuz. O yüzden hani dövizle beraber düşünmek lazım. Yani ons altını alıyorsam eğer tamam döviz de almışım gibi oluyor. Dolayısıyla her ikisine yapılacak yatırımı bir sepet gibi düşünüp ona göre bir paylaşım yapmak lazım diye düşünüyorum. Ama güvenli liman arayışı hala devam eder. Çünkü jeopolitik riskler hala devam etmekte. Burada ciddi bir değişim ve dönüşüm var. Amerika tarafında bunun bilançolara nasıl yansıdığını, bu kararların, Fed'in politikalarını nasıl etkileyeceğini az çok tahmin edebiliyoruz ama bekle gör modunda haklı olarak Powell. Onun dışında <clears throat> <coughs> Çok özür dilerim. Onun dışında ons altın iyi bir yatırım alternatifi olarak kalmaya devam eder. O yüzden portföylerde olması lazım belli oranda.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman bir Pardus Portföy'ün altın fonuna bakalım Mustafa Bey. Ne dersiniz? Getirisine bakıyorum.
Bakalım ya Pardus Portföy. Evet.
%12,24 olduğunu görüyorum. Bir de varlık dağılımına bakalım şimdi. Bu fon portföyünde neler taşıyor? %35'ini kıymetli madenlerde taşıyor. %14'ünü borsa yatırım fonları katılma paylarında vadeli yapıyor. Kendi hedge de ediyor aynı zamanda. Ve kıymetli madenlere yatırım yapıyor. Bunun dışında hisse senedi taşıyor ve az da olsa, küçük bir pay da olsa mevduat taşımaya devam ediyor Pardus Portföy'ün altın fonu. Getiri anlamında baktığımda gerçekten aslında oldukça diğer fonlara kıyasladığımızda iyi bir noktada olduğunu görüyorum ama gerçekten sadece 3404 yatırımcısı var bu fonun. Oldukça az bence. Buradan dinleyicilerimize de hatırlatmak istedim. Peki Mustafa Bey, sizin yönettiğiniz fonlar var. Biraz da onlarla ilgili konuşalım mı çok kısa?
Konuşalım. Yani bir aylık getirisi %12. Son 3 aylık getirisi %26.
Evet.
Çok çok iyi bir şeydi aslında. Getiride.
Hı hı.
İşte senin de söylediğin gibi içi de biraz daha böyle kıymetli maden, yatırım fonu katılma payları, işte hisse senedi tarafında zaten hisse senedi burada altın S1, yoksa şey değil, gidip de başka hisse senetlerinin değil, orada öyle gözüküyor ama işte nakit teminatlar vesaire derken burada çok dengeli bir portföy dağılımı da var.
Evet. Hı hı.
Bu dağılım eskiden sadece S1'di, çok büyük bir kısmı. Bunu dengeli bir şekilde zaman içerisinde dağıttı portföy yöneticisi arkadaşlarım. Dolayısıyla bence altın fonu burada şey yapabilir. Düşüşlerde de iyi duruyor. Bakın drawdown'lara bakıyorum böyle düşüşlere. Düşüşlerde de belli bir seviyelere kadar düşüşten sonra toparlamayı da şey yapabiliyor. Çünkü S1 biraz daha esnek. Dolayısıyla bunu şey yapıyorum. Şimdi temettü fonumuz var.
Mustafa Bey, şeyden de bahsetmek istiyorum siz ona geçmeden önce.
<clears throat>
Şimdi kıymetli madenler şemsiye fonlarına bakıyorum. Getirisinin %9'a yaklaştığını görüyorum. Altına bakıyorum, 9,43'lük bir getiri sağlamış. Pardus Portföy'ün altın fonu %12 ile oldukça üstünde bir getiri sağlamış gerçekten. Bu azımsanamayacak bir başarı diye düşünüyorum ben. Ve kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. Yani yeni kurulan bir fonumuz var. Temettü ödeyen şirketler fonu. Hisse senedi yoğun fon bu. İçinde sadece büyük ağırlıklı hisseye yatırdığımız kısmın yaklaşık olarak %95'i tamamen şeylerde temettü ödeyen şirketlere yatırım yapıyoruz. Yani bu dönemi nasıl geçirdik? Bu dönemi biraz daha hedge yaparak geçirdik. Yani biraz daha koruma altına alarak geçirdik. O yüzden piyasanın bu düşüşlerdeki sert düşüşlerinden çok fazla etkilenmemeye çalıştık ama işte mesela bugün %3, %5 yazıyor. Hedge'li taraftaysanız siz %50 yarı yarıya hedge'li olsam bu çıkışın yarısını ancak alabiliyorum demek. Yani burada dalgalanmalardan ziyade, sert dalgalanmalardan ziyade bu dalgalanmalara çok yakalanmadan kalabilen bir fon üzerinde durduk. Diğer fonlarla getirisine bakıyoruz. Aralarımızda kimisinden iyiyiz, kimisinin biraz altındayız. Arada kendine çok kısa sürede bir yeri sağlamlaştırmış durumda. Çok volatil piyasalarda biraz daha koruma moduna geçtiğimiz için çıkış fırsatlarından da buna göre temkinli tabii ki faydalanıyor ama çok fazla dalgalanma olmuyor. Hani müşteri baktığı zaman bu fonu alan müşteri, yani piyasa %7, %8 düşerken ben %2, %3 düşmüşüm ne güzel diyebiliyor. Piyasa o ertesi gün %6 çıkarken ben işte %1,5-2 toplamışım diyor. Böyle biraz daha dengeli ama çok fazla dalgalanmadan yatırımcısını çok fazla heyecana kaptırmayan bir modeli orada benimsedik. Daha temkinli bir modeli benimsedik. Ama mesela piyasalarda yukarı yönü gördüğümüz zaman bütün hedge'leri açıp agresif olmayı da bilen portföy yöneticisi ekip arkadaşlarımla bu şekilde yönetmeyi düşünüyoruz. Kaldı ki burada artık temettü fonları çok yok. Özellikle TEFAS'ta, TEFAS'a açık temettü fonu çok yok. Burada olmayan bir şeye dokunup bunu daha uzun vadeli iyi bir başarı hikayesine dönüştürme gibi bir niyetimiz var. Burada işte X30 endeksi hisselerine yatırım yapıldığı için yatırımcı bu anlamda rahat ve güvenli bir limanda. Yani ons altın almış gibi düşünüyorum ben onu. Temettüler geliyor, gelen temettü içeride kalıyor. Bunların vergisi ödenmiyor. Çünkü muaf. Ve yatırımcıya biz temettülerini de dağıttırmıyoruz. O zaman kumbara biriktirmenin bir anlamı kalmıyor. Yani temettüyü alıp da yatırımcı hani neyine ne kadar katkı yapabilir? Dolayısıyla biriksin içeride kumbara misali. Ben çok yerinde bir fonu yönettiğimi düşünüyorum. Bir açığı burada kapattığımızı düşünüyorum. TEFAS'ta temettü dediğimde TEFAS'a açık fonlardan 3 tane, 4 tane temettü fonu gözüme çarpıyor. Diğerleri hep emeklilik tarafında, BEFAS'ta. Dolayısıyla hani çok niş bence ama yatırımcının çok rahat edebileceği bir fon yapısı var. Temkinli de yaklaşıyoruz oraya. Bence özellikle piyasanın bu kadar demoralize olup da sıkı durduğu zamanlarda genelde bir yükseliş de bekliyoruz arkasından. Hani düşmüşken iyi bir şey alayım tarafında bence çok iyi bir alternatif. Hani bunu nasıl düşünmek lazım? Bugün aldım. Biraz para geçti elime, bir daha aldım. 300 lira mı var? Bir daha alayım. İşte bu yemeği yiyeceğime ya ben bir temettü fonu alayım. Hani bu böyle uzun vadeli yapılacak güzel bir arsa yatırımı gibi düşünüyorum. Temettü yatırımcısı budur çünkü. Ama bir piyasayı da yakalayabilen, agresif olması gereken yerde bunu da bilebilen bir fon olacak. Dolayısıyla ben PTO'yu biraz daha bu anlamda ön plana çıkartıyorum, yeni göz bebeğimiz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Çok sağ olun. Bugünkü yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese iyi seanslar diliyorum. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, hoşça kalın. Serkan Bey, burada siz Bera, Horoz, CVK Maden, CV Enerji söylemişsiniz. Yani bu yayındaki süremize yetmedi. Gördük ama özür dilerim, bu yayını bitirmek durumundayız. Bir dahaki yayında ben bunları not alıyorum. Siz yayında olsanız da olmasanız da ben bunları mutlaka konuşuyor olacağım grafiklerle. O yüzden şimdilik affınıza sığınıyoruz. Kusura bakmayın. Tekrar görüşmek üzere.
Haftaya Serkan Bey'in sorularıyla başlıyoruz o zaman. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın tekrar. <laughs>
Teşekkürler.